Kurban olam Artvin'e da içimde yar sesi var.
Artvin'i yaşıyoruz burada.
Geleneksel müzik eşliğinde oyunlar oynandı. Yöresel ürünler tanıtıldı. Atmacayı görenler gözlerini alamadı.
İlk defa görüyorum atmaca ama çok tatlıymış.
İstanbul Maltepe'deki etkinlik alanında Perşembe günü başlayan Artvin Tanıtım Günleri devam ediyor. Yöresel ürün tanıtım ve satışları yapılan etkinlikte akşam saatlerinde de konser ve halk oyunu gösterileri düzenleniyor.
Bir özlem gideriliyor, bir kokusu alınıyor. Hafif de olsa bir esinti oluyor. Gayet de güzel oluyor tabii ki.
Katılım iyi, ilgi alaka var. Özellikle Artvinli hemşerilerimiz memleket hasretlerini bir nebze gidermeye çalışıyorlar.
Etkinlik alanında ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken Arhavi ilçesiyle özdeşleşen Atmaca oldu.
Artvin'in Arhavi ilçesinde asırlardır devam eden bir gelenek atmacacılık. Şu anda da Arhavi Belediyesi'nin standında sarı çam kızılı bir atmaca ziyaretçilerle buluşuyor. Daha önceden hiç atmaca gördün mü?
Yok.
Nasıl bir his?
Çok güzel bir his. Korkmaya gerek yokmuş.
Atmaca eğitildikten sonra da bıldırcın avlamak için kullanılır. Atmaca fırlatılır, atmaca onu yakalar. Sahibi de atmacanın gider bıldırcını alır. Eski dönemlerde bu et ihtiyacını gidermek için üretilmiş bir yöntem aslında.
Etkinlik alanındaki yöresel ürünlerde demir elması dikkat çekiyor.
Buradaki ürünümüz bizim Borçka Belediyesi'nin coğrafi işaretini aldığı demir elması. Raf ömrü 7-8 aydır. Demir elması şeker hastalığına da iyi gelen bir elmadır. Biz bu üründen demir elma sirkesi ürettik. Tamamen doğal. Demir elma kurusu ürettik ve demir elma pekmezi ürettik. Tamamen bir elmadan 3 ürün birden elde ettik.
Ziyaretçiler Gürcü ve Kafkas topluluklarının geleneksel enstrümanlarından akordiyon eşliğinde oyunlar oynadı.
Gebze'den gelip gidiyoruz biz de. Arkadaşlarım sağ olsunlar, beraber her sabah geliyoruz, akşamlar gidiyoruz, beraber eğleniyoruz hem burada. İnsanlara kültürümüzü yansıtıyoruz, bu çok güzel bir şey.
Artvin Tanıtım Günleri pazar günü sona erecek.